Bitmekte olan bir terör süreci tekrar yeşerdi, güçlendi, hendekler kazıldı ve biz yedi yüz doksan dört şehit verdik o hendek e, çatışmalarında. Şimdi e, aynı durumu yaşıyoruz ama daha erken yaşıyoruz. Daha farklı şekilde yaşıyoruz. İşte on iki tane şehit veriyoruz mesela. E, mağarada e, bu aslan gibi evlatlarımız hayatlarını kaybediyorlar. Neden e, hayatlarını kaybettiler? Nasıl hayatlarını kaybettiler? Biz Milli Savunma Bakanı'ndan soru önergesi verdik. Bir açıklama duyamıyoruz. Hiçbir yetkiliden bir beyan göremiyoruz. E, bir askerimiz şehit oluyor. Milli Savunma Bakanı çıkıyor, diyor ki e, drone çarptı. Yani bu, e, bu ileride bu sürecin ne kadar şeffaf olacağına dair de çok ciddi ipuçları taşıyor. Yani hiçbir şekilde bir şeffaflık yok. Sizin de az önce söylediğiniz gibi biz terör örgütü liderinin yaptığı açıklamalardan veya işte DEM'in üst düzey yetkililerinin satır aralarında verdiği beyanlardan ya da terör örgütünün üst düzey yöneticilerinden duyduklarımızla varsayımlarda bulunuyoruz. Elbette terör bitmeli. Elbette hiçbir vatandaşımızın saçının teline zarar gelmemeli. Bu iktidara gelecek her e, partinin birinci ve asli vazifesi, birinci önceliği, bizim de birinci önceliğimiz, muhalefet olarak da bizim bu sorumluluğumuz. Ben bunu çok önemsiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok farklı platformlarda da dikkate dile getirdim. Yani iktidarın bu e, bu çaba veya işte bu söylemini, daha doğrusu bu söylediklerini e, biz duyuyoruz, samimiyetini sorguluyoruz. E, bununla beraber bu sorgulamaları yaparken de muhalefet olarak bize de sorumluluk düşüyor. Kullandığımız dil, sav-, savunduğumuz argümanlar, ortaya getirdiğimiz fikirler, görüşler, düşünceler, yaklaşım şeklimiz, e, bunlar hakikaten terörle ilgili bizlere e, bir sorumluluk eğer düşüyorsa ki düşüyor, e, bununla alakalı azami özen ve dikkat göstermemiz gerekiyor. Biz de bu azami göz-, özeni gösteriyoruz. İtirazımız da burada. Diyoruz ki bakın siz terörü bitireceğiz diye çıktığınız bu yolda terörü daha da büyütme riskiyle bu ülkeyi karşı karşıya bırakıyorsunuz. Ve bazı sorular soruyoruz. Bu soruları sorunca bizi barış karşıtı olmakla suçluyorlar. Mesela sorduğumuz sorulardan bir tanesi. Diyoruz ki bu P K K'nın bağlı olduğu üst çatı neresi? K C K. E, K C K'nın içinde P K K'nın dışında neler var? İşte P Y D var, Y P G var, Suriye'de olağanüstü gelişmeler oluyor.
S D G var.
E, aynen öyle.
S D G var.
P J A K var İran'da.
Evet.
Yani, e, bunlar ne olacak diyoruz?
E, bu, bunlara doğru düzgün bir cevap verebilen çıkmadı bugüne kadar. Yani biz e, bu sürecin öyle bir hal aldığını görüyoruz ki bir, şeffaf değil, iki, ya samimi değil. Yani DEM Parti'nin kapatılması gerektiğini söyleyen, daha dün bizi e, işte ittifak yapmakla, yalan bir beyanla, montaj videolarla suçlayanlar bugün inanılmaz bir e, bir böyle arsızlıkla birlikte kol kola hareket ediyorlar. Ve bununla ilgili de tek bir cümle kurmaktan imtina ediyorlar. Diyoruz ki ne oldu? Yani bir anda her şey nasıl oldu da değişti? Anlatın bunu bu millete. Anlatmakla mükellefsiniz diyoruz. E, buna da cevap yok. Dolayısıyla e, son cümle, e, yani P K K'nın silahla yapamadığını bu süreç adı altında silahsız bir şekilde e, gerçekleştirmesine yönelik adımlar atılıyor.
Buğra Bey, bir şey soracağım. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen teğmenler e, ihraç ediliyor. Şimdi e, Milli Savunma Bakanlığı'ndan gelen açıklamaya göre e, teröristlerden teslim olup e, yıllarca dağda olmuş. Hani e, parantez içinde bir eyleme katılmamışlar, askere alınacakmış asker yaşındakiler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla Uğur Bey, yani sorunun kendisi bile e, rahatsız edici. Abes, tuhaf, kabul edilemez.
Çok.
Yani bu soruyla bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının muhatap olma imkan ve ihtimalini düşünebilir miydiniz siz ya? Bundan iki ay önce, üç ay önce, beş ay önce.
İmkan, imkansız, imkansız.
Yani olacak iş değil. Şimdi bakın biz e, Salı günü on beş Temmuz'un yıl dönümünü yaptık. Yıl dönümü anıldı. Ve burada şunu söyledik. Dedik ki on beş Temmuz yaşanan hadiseler itibariyle ibret vericidir. Millet devleti sokaktan toplamıştır. Devletin düştüğü halin anlaşılması ve görülmesi açısından çok çarpıcıdır ve on beş Temmuz günüyle beraber bundan önceki sürecin de iyi analiz edilmesi gerekir. Kimin bu işte ihmali, kimlerin bu işte savsaklaması, kimlerin bu işlerde efendim işte vesayeti biz yok edeceğiz diye terör örgütü e, diye bugün nitelenen, e, o günkü ismiyle cemaat olan bu yapılarla işbirliği yaptığının ortaya çıkması lazım ki bu millet bir daha bu tür olayları yaşamasın. Yunan'ın yapamadığını bu hain örgütler yapacak hale geldi. Bu zafiyetlerden dolayı bu millet ve devlet olmanın ne olduğunu bilmeyen, anlamayan akıl ve şuurdan dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalandı.
Kurtuluş Savaşı'nda Ankara'ya gelemeyen işgal kuvvetlerinin yapamadığını bu hainler yaptı. Şimdi bu konuşulması, her yönüyle anlatılması, araştırılması gereken bir konu. Sebebi suçluları bulmaktan çok daha öte, çok daha önemli. Bir daha bu ülkenin bu tür hadiseleri yaşamaması. Bununla ilgili biz defalarca önerge verdik. Dedik ki FETÖ'nün siyasi ayağını araştırın, bunu bulup çıkartın. Efendim okulunda okudu diye, dershanelerinde çalıştı diye, efendim çaycılık yaptı diye,
Bankasına bankasına para yatırdı diye.
bankasına para yatırdı diye, gazeteye abone oldu diye binlerce, yüz binlerce insan bugün tutukluysa bu yapının siyasi ayağı, yani asıl himayedarlarının, bu yapıyı muhafaza edenlerin ortaya çıkarılması lazım. Bu on beş Temmuz'u anlamlı bir şekilde anmanın tek yolu olur, tek gerekçesi olur. Siz bunu yapmıyorsanız akıllanmamışsınız, ders almamışsınız. Bir, iki, özgüveniniz yok. Üç, korkuyorsunuz. İşin ucu kendinize dokunacak diye korkuyorsunuz. Onun için dikkat edin. Ee, bu konuda en fazla iftirayı atanlar da aslında en fazla bu konuda soru işareti ve şaibe olanlardır. Yani siyasi rakiplerini ekarte edebilmek için bırakın FETÖ'nün siyasi ayağını araştırmayı, önüne gelene FETÖ'cü iftirası atan bu iktidar, FETÖ'yle mücadelede en büyük zafiyeti o gün yaratan, bugün de bunu safsaklayan zihindir. E, yargının hali ortada. Şimdi bakın sorunuzla birleştireceğim bunu. Ordunun içine sızdığında bir paralel yapının nelere yol açacağını hep beraber gördük. Öyle ya da böyle herhangi bir şekilde Türk devletine düşman, Türk milletine düşman, Türk milletinin birliğine ve beraberliğine düşman illegal bir yapı içerisinde yer almış herhangi bir kişinin Türk ordusunda bulunması kabul edilebilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Bunu izah edebilir misiniz ya? Bu olmaz. Bu bu kadar badire atlatmış, bu millete hakarettir. Bu bu kadar badire atlatmış, bu iktidarın da en son kurabileceği cümledir. Bu ihanettir. Böyle bir varsayımda dahi bulunulamaz. Bunu e, ben e, en kısa zamanda Milli Savunma Bakanı'nın ikinci bir açıklamayla e, düzelteceğini, e, böyle bir beyanda bulunmadığını e, iddia edeceğini düşünüyorum, söyleyeceğini düşünüyorum. E, gene bu konuyla ilgili son cümlem şu, e, bakın bu yapılan tutuklamalarla ilgili biz bir dosya hazırlamıştık. Ee, ve e, o dosyada işte bu FETÖ soruşturmaları kapsamında e, yapılan e, araştırmalar, uygulanan e, işte yöntemler konusunda uzun bir rapordu bu ve e, raporun sonunda da e, şöyle bir cümleyle bitiyordu. E, yani işte FETÖ'den e, yargılanan devlet memuru, bürokratlar, bunlar eğer bu yargılamalardan sonra hiçbir ilgi ve alakaları olmadığı anlaşılırsa tekrar görevlerine geri iade edilebilmesinin önü açılmalı. Bu bir haktır dedik. Ama emniyet ve askeriyeyi bunun dışında bıraktık. Dedik ki buralar önemli kurumlar. Her kurum önemlidir ama güvenlikle ilgili kurumlarda yargılama yapıldıktan sonra bile şüphe e, uyandıran şüpheli bir durum varsa burada e, askeriyenin, e, emniyetin e, tasarrufta bulunma hakkı vardır, olmalıdır e, gibi de bir tespitle bitmişti bu rapor. Şimdi bu kadar hassasiyet gösterdiğimiz bir konuda ve hassas olunmasına inandığımız bir konuda bir terör örgütü üyesinin e, Türk ordusunda bulunma bilme ihtimalinin konuşulması abesle iştigaldir.
Peki. E, Buğra Bey, çok sıcak gündem olduğu için esas e, en merak ettiğimiz soru şu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş yarın e, bir meclis komisyonu kurulacağını, terörsüz Türkiye e, yolunda ilerlenebilmesi için kurulacağını söyledi. E, siz İYİ Parti olarak bu komisyona dahil olacak mısınız?
Bununla ilgili dün Genel Başkanımız Meclis Genel Kurulu grup konuşmasında çok net ifadelerde bulundu ve konuyu açıklığa kavuşturdu. Biz bu komisyonda bulunmayacağız. Bu komisyonda bulunmama gerekçelerimizi de çok net olarak anlattık. Bakın programın başından beri bu süreçle ilgili hep aynı cümleyi kurduk. Dedik ki ne yapılıyor, ne oluyor, ne bitiyor, ne planlanıyor, nasıl bir yol haritası var, bunların hiçbirisini bilmiyoruz. Bir sabah kalkıyoruz ya İmralı'dan ya işte farklı yerlerden açıklamalar yapılıyor. Biz ona göre aa evet bak önümüzdeki haftada bu olacakmış diyoruz. Ya böyle bir e, böyle bir anlayış olabilir mi? Devletin tek bir yetkilisi bize bugüne kadar bir bilgilendirme yapmadı. Bu ülkenin bakanları var, bakanlıkları var. Bu ülkenin emniyeti var, istihbaratı var. Bizler devlet, millet nedir bilen insanlarız. Bu ülkenin huzuru, mutluluğu için yapamayacağımız şey yoktur. Üniter yapımızdan taviz vermeden, milli birliğimizin temeli olan Türk milleti kavramına halel getirmeyecek her türlü çabanın bir şekilde ya yanında ya e, önünde oluruz.
Ama bir ihanet sürecinin içerisinde biz yer almayız. Baştan kurgulanan ve bize hiçbir şekilde sorulmayan, söz hakkı verilmeyen bir sürecin ortasında o trene kimse bizi bindiremez. Kimse bizi sorumluluğuna ortak edemez. Kimse yarın ne olacağının, yol haritasının ne olduğu ve bizim ciddi şüphelerimizin olduğu bir süreçle ilgili e gelin siz de bunun ucundan tutun ortak olun diyemez. Derse de cevabı bu şekilde alır. İYİ Parti e, o komisyonda yer almayacaktır. E, ve İYİ Parti süreçle ilgili çekincelerini dile getirmeye devam edecektir. Ve e, her platformda da bunu anlatmaya devam edecektir. E, dolayısıyla e, komisyonun yaratabileceği tahribatı da engellemek için elinden geleni yapacaktır. Tahribattan kastım da şudur Uğur Bey. Az önceki e, cümle önemli. Yani P K K'nın silahla yapamadığını bu süreç adı altında e, hayata geçirmeye çalışan bir grup, bir anlayış, bir zümre var. E, o da nedir? Bizim milli kimliğimize kastetme sürecidir. Bakın biz e, Türk lafzını hiçbir zaman bir etnik kimlik olarak kullanmadık. Cumhuriyet kurulduktan sonra bir milli kimlik oluşturuldu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bunda muvaffak oldu. Ve çok zorlu bir süreçti bu. Yedi düvelle çarpışmış, ülkeyi kurtarmış, misak-ı milli sınırları içerisinde kalabilmiş ve Osmanlı'dan sonra bir cumhuriyeti e, kurmuş, modern dünyada yerini almış. Bununla beraber de ulus devlet kavramı içerisinde de yeni bir yönetim şekli oluşturmuş ve bir milli kimlik yaratmış e, kurucu irade var. Elbette ki sancılı bir süreç olmuş. O dünyanın o günkü şartları bu. Bu süreçte trajik olaylar da yaşanmış. İsyanlar olmuş. Çapanoğlu da isyan etmiş, Şeyh Said de isyan etmiş. Ve bunların hiçbirisi etnik e, bir talebe dayalı isyanlar değil. Bir kısmı dini gerekçelerle, bir kısmı da kendi nüfusunu koruyabilmek için yapılan isyanlar. Ve devlet de yapması gerekeni yapmış. Bunlar elbette ki e, trajik hadiseler. E, bunları da görüyoruz ama bir kıymetli değerin yıpratılmasına müsaade edemeyiz biz. Bizi bugün bu coğrafyada ayakta tutan tek şey, en önemli, en kuvvetli, bütün yapılan hatalara rağmen sahip olduğumuz kimliğimizdir. Ortak kimliğimizdir. <clears throat> Eğer ben Diyarbakır'daki, Hakkari'deki, Muş'taki Vatandaşımı kendi öz kardeşim gibi biliyorsam, görüyorsam ve onunla ortak bir geçmiş oluşturabildiysem ve ortak gelecek kaygısı duyuyorsam bu çok kıymetlidir. Bu Cumhuriyet'in yarattığı bir değerdir. Bunu beceremeyen, yapamayan ülkelerin, bunda muvaffak olamayan ülkelerin bugün ne halde olduğunu görüyoruz. Suriye'yi görüyoruz, Irak'ı gördük, Libya'yı görüyoruz. Eski adıyla Yugoslavya'yı gördük. Çok kıymetlidir bu e, bir ortak kimlik yaratabilme kapasitesi ve kabiliyeti. Bununla oynamayın, buna el uzatmayın, buna dil uzatmayın. O zaman paramparça eder, Pandora'nın kutusunu açar, ipi kopmuş tesbih taneleri gibi bu milleti dağıtma riskiyle karşı karşıya bırakırsınız.
Özellikle Türkiye'li atıflarına e, oradan bahsediyorsunuz değil mi Buğra Bey? Yani bu son günlerde çıkan bu Türkiye'li kavramı.
Ya milletin adı Türkiye. Şimdi bakın bunu söylüyorum hep. Bunlar bir devlet adamında veya devleti yönetenlerde muhakkak olması gereken formasyonlardır. Bu müktesebata sahip olmak mecburiyetindelerdir. Millet nedir, devlet nedir? Coğrafya adını siz bir milletin adı yapamazsınız. Milletin adı Türkiye. Her yerde bu afişleri görüyorsunuz. Üzerinde de Türkiye Yüzyılı logosu var. Kim yaptırıyor bunu? Eğer Türkiye Yüzyılı dediğiniz buysa bu Türkiye'yi, yani Türkiye'nin neyse bir e, hani Türkiye Yüzyılı olmaktan çıkarıp Türkiye'yi felakete sürükleyecek bir yüzyıla doğru gidecek bir anlayıştır bu. Milletin adı Türkiye. E şimdi deniyor ki Arap, Kürt, Türk. Ya bakın, Türk milleti kavramı bu ülkede hiçbir kişi ve grubun karşıtı ya da alternatifi değildir. Bu milletin ortak adıdır. E Boşnak yok mu? Arnavut yok mu? Gürcü yok mu? Çerkez yok mu? Yani Türk dediğiniz kavram kapsayıcı bir kavramdır. Türk dediğiniz kavram bunların hepsine bir arada tutan bir kavramdır. Ya bunların hepsi bir kilimin desen, desenidir. E, kilimin kendisinin adı da Türk milletidir. E, yarın bir gün yani bu süreç nereye gider?
Evet.
E şimdi e, yani buralara, bu kavramlara ortak çıkartmaya kalkarsanız zaman içerisinde çok büyük başka arızalara yol açar. Türkiye'nin demokrasi problemi vardır, insan hakları problemi vardır, hukuk problemi vardır. Hele de karnesi bu konularda en zayıf olan iktidarın, Türkiye'de kutuplaşmanın zirve yaptığı bir iktidarın, kutuplaşmayı zirveye taşıyan bir iktidarın Türkiye'nin yüz yüz elli yıllık e, tartıştığı bir konuyu böyle iki gün, üç gün, beş gün içerisinde kapalı kapılar arkasında konuşarak kimseye bilgi vermeden çözmesini beklemek abesle iştigaldir.
Evet.
Maalesef niyetin olduğunu da e, biz e, düşünmüyoruz. E, yani bütün Matematik, aritmetik e, ortadadır. E, bir önümüzde kritik e, dönem, seçim dönemi olacak. Yüzde elli bir gibi e, bir rakamı yakalama mecburiyeti vardır. E, bu uğurda her şey mübah gibi bir anlayışla karşı karşıyayız. Benim düşüncem o.
Ee, Buğra Bey, ben şunu anlıyorum, toparlamak adına söylüyorum. Ee, bu bir memleket meselesi, meselesidir diyorsunuz. Ee, en başta e, Cumhurbaşkanı Erdoğan, kardeşim Türkiye'nin yeni bir viraja girdiğini görüyorsunuz. Memleket meselesi, parti ayırmaksızın gelin. Ee, Sayın Müsavat Dervişoğlu siz de gelin, Sayın Özgür Özel siz de gelin. İşte herkesi yanına çağırıp başta bir konsensüsle e, durumu anlatsaydı, yol haritasını çizseydi, herkesin fikrini alsaydı biz farklı yaklaşırdık. Hatta bu komisyonsa komisyonda da yer alırdık. Ama en başta bize ne bir bilgi verildi, e, her şeyin dışında tutulduk ve başka yerlerden öğreniyoruz. O yüzden biz buna müdahil olmak istemiyoruz diyorsunuz. Benim anladığım bu.
E tabii yani yarın komisyonda önümüze ne gelecek onu da bilmiyoruz. Bu komisyon neyi tartışacak, neyi görüşecek?
Evet.
Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Anayasa Komisyonu var, İçişleri Komisyonu var, İstihbarat Komisyonu var, Ulaştırma var, Dışişleri var, Eğitim var, Sağlık var. Bir sürü komisyon var. Ve bu komisyonların her birinde partilerin temsilcisi üyeleri var. Şimdi bu işte yirminin üzerinde komisyon var, otuzun üzerinde belki. Bu komisyonların yapamadığı neyi yapacak bu komisyon ya? Neyi tartışacak? Bu da muamma Uğur Bey.
Ben Buğra Bey, ben Buğra Bey çok affedersiniz.
Yani
Geçtiğimiz günlerde şunu tavsiye etmiştim naçizane. Ya buradan en çok muzdarip olan şehit ailelerin e, temsilcilerini, e, köy koruyucularımızı, e, burada görev yapmış olan ve bizzat sıcak çatışmaların içinde yer almış olan diğer güvenlik mensuplarından insanlarımızın fikirlerini e, alsanız da hakikatle, yani omuz omuza o anlamda çarpışmış olan, e, yarası kanamış olan insanlarla da bunu konuşsanız diye bir fikrim olmuştu. Ama ben yine siyaset arenasında e, ben size şöyle katılıyorum. Böyle bir göstermelik bir siyaset arenasında boğulacağından korkuyorum bu komisyonun.
e, maalesef yani bu komisyon <clears throat> aslında başlayan bir süreci aklama komisyonudur. E, yani yarın bir terslik olursa e, sorumluluğu kendi üzerinden atmak için iktidarın oluşturduğu bir mekanizmadır. Yani işte denecek ki e, ya işte biz bütün aldığımız kararları bu komisyonla aldık. E, hayır, siz zaten bütün kararları aldınız. E, sonuç ne olacak e, arifesindesiniz.
Bu arifede de gelin bu trene binin ki hani yani hatta lokomotife beraber oturalım. Ee, işte birlikte bu e, treni sürükleyelim. Ee, herhangi bir yol kazası olursa da e, hepimizin sorumluluğu olsun. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani inanın orada olmanın e, bu memlekete bir faydası olacaksa, bu ülkeye bir faydası olacaksa, e, milletimize faydası olacaksa biz bundan asla imtina etmeyiz. Hani karşıyız, ona da karşıyız, buna da karşıyız vesaire gibi bir duruma da biz hiç düşmedik.
Evet.
Zaman zaman e, iktidarın getirdiği özellikle dışişleriyle ilgili tezkerelere evet dediğimiz oldu. Yani muhalif e, partilerden farklı tavırlar da gösterdik. E, burada da duruşumuz nettir. Çok kıymetli bir hazinemizdir bizim ortak kimliğimiz. E, bu ortak kimliği bir e, etnik tartışmanın içerisine sokmak e, inanılır, kabul edilebilir e, bir durum değildir. Verebileceğiniz en büyük zarardır bu ülkeye.
Peki. Ee, çok teşekkür ediyorum İYİ Parti Grup Başkanvekili Sayın Buğra Kavuncu, görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Uğur Bey, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Dün çok geç saatlerde bitti Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sözüm olsun, daha uzun bir yayında da birlikte olmak isteriz.
Biliyorum, biliyorum. <laughs> İnşallah memnuniyetle.
Sağ olun.
Çok sağ olun Buğra Bey. Saygılar.